Önce müziğe bırak kendini. Tüm hücrelerine işlesin müzik. Ve şimdi dizleri büküp bacakları düzleştirirken kollarını rahat bırak ve sallanmaya başla. Mırıldanabilirsin şarkıyı. İstersen şimdi başını boynunu da dahil et. Ve şimdi yavaş yavaş beden durmaya başlasın. Ve beden durduktan sonra gözlerini kapa ve içeriye dön. Şu an bedenindeki hisler ve duyumlar nasıl? Nefesin nasıl fark eder misin? İstediğinde gözlerini aralayabilirsin.